Merhaba değerli öğrenciler, Hocam Bilir kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Evet, bugünkü konumuz cümlenin ögeleriyle ilgili. Bildiğiniz üzere 8. sınıf konusudur cümlenin ögeleri ve LGS'de en az bir soru geliyor mutlaka. Şimdi cümlenin ögelerinin nelerden oluştuğu, ana ve yardımcı ögeler nelerdir? Bunlardan kısaca bahsedelim. Örnekler vererek de somut hale getirerek anlamanızı kolaylaştıralım. Evet, isterseniz hemen başlayalım. Cümlenin ögeleri nelerden oluşurmuş? Hemen bakalım. Türkçe'de bir cümle oluşturmak için gerekli olan ilk ve en önemli şey yüklemdir. Bunu bir trene benzetecek olursak cümlemizin lokomotifi yüklemdir. Yani yüklemin önemi o kadar fazladır ki tek başına bir yüklem ile de cümle kurabiliriz. Örneğin sevdim cümlesi tek başına sevmek fiili kullanarak yapılmış sevdim yükleminden oluşmuştur. Tembeldim cümlesi tek başına tembel ismi kullanılarak da yapılmış ve tembeldim yükleminden oluşmuştur. Görüldüğü gibi bir yüklem isimden ya da fiilden oluşabilir. İsimden oluşanlara isim cümlesi, fiilden oluşanlara da fiil cümlesi diyorduk. Bunu daha önceki bilgilerinizden hatırlarsınız. Fiil kelimesi ile yüklemin aynı anlamda kullanılması bu yüzden doğru değildir. Yani fiil demek yüklem demek değildir. Türkçe'de tek başına bir yüklem ile cümle oluşturursak dahi yüklemde belirtilen işi yapan ya da belirtilenin ne olduğu, yani cümlenin öznesi bulunur. Sevdim cümlesinde sevme işini yapan kişi ben kişisidir. Yani ben sevdim. Bunu kişi ekinden anlayabiliriz. Yine tembeldim cümlesinde tembel olan kişi ben kişisidir. Ben tembeldim. Bunu kişi ekinden anlayabiliriz. Bu sebepten dolayı cümlenin ögelerini temel ögeler ve yan ögeler olmak üzere ikiye ayırabiliriz. Özne ve yüklem mutlaka var olduğunda bunlar temel ögedir. Diğer ögeler yan ögelerdir. Bir de şu şekilde gösterebiliriz. Cümlenin ögeleri, temel ögeler nedir bunlar? Özne ve yüklem. Yan ögelerimiz ise nesne, yer tamlayıcısı, zarf tümleci şeklinde böyle bir kavram haritası oluşturabiliriz. Evet, temel ögelerle yüklemle başlayalım. Yüklem nedir? Cümlede durumu veya hareketi bildiren ve çekimli halde bulunan kelimedir. Fiil veya ad soylu bir kelime olabilir. Cümlenin bütün ögeleri neye bağlıdır? Yükleme bağlıdır. Bu yüzden cümlenin ögeleri bulunurken ilk olarak yüklem tespit edilir ve diğer ögeleri bulmak için yükleme sorular sorulur. Yalnızca yüklemler kip ve kişi eki alabilir. Buna dikkat edelim. Burada mübarek su saçlarımın arasından, kulaklarımın arkasından, enseme ve oradan sırtıma doğru serin serin akıyordu. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'ndan eserinden alınan bir cümle bu.
Evet, şunu mübarek şekline döndürelim. Pencerede dolaşan gölgelerden bir şeyler sezmeye çalışarak koşuyorum. Yine Yusuf Ziya Ortaç'tan bir cümle. Türklük ülküsünün biraz daha köklendiği, büyüdüğünü, yeşerdiğini duyarız. Orhan Seyfi Orhon'dan alınmış bir cümle. Günde iki kez pantolonun ütülenmesini istiyordu derken, üzerinde hafif elbiseler vardı, başı kavuksuzdu derken ve gönlüm düştü bu sevdaya şeklinde cümleler oluşturabiliyoruz. Ve burada renkli olarak verilenlerin hepsi nedir değerli arkadaşlar? Cümlemizin yüklemidir. Burada iki tane yüklemimiz var. Dolayısıyla iki yüklem ve virgülle ayrıldığı için sıralı cümledir bu. Diğeri de devrik cümle şeklinde görebiliyoruz. Evet, yüklemler her zaman tek kelimeden oluşmaz. Kelime gruplarından oluşabilir. Bu durumda yüklemin doğru tespit edilmesi gerekir. Yoksa diğer ögeleri bulurken hata yapılır. Buna dikkat edelim. Gölgesine yürüdüğü duvarın arkasından bir horoz sesi fark etti derken burada fark etmek bileşik fiil olduğundan ne yapamayız? Bölemeyiz. Toplu olarak yüklem alırız. Muhtarın oğlu bu hasta köpeklere düşman olduğu günden beri gözümden düştü cümlesinde ise burada gözümden düşmek nedir? Deyimdir. Dolayısıyla deyimler bölünemez. Bu göz alabildiğine düzlük, sinsi bir bataklık gibidir cümlesinde ise sinsi bir bataklık gibi sıfat tamlaması olduğu için ne yapamıyoruz? Bölemiyoruz. Bu şekilde yüklemimiz grup şeklinde oluşabiliyor. Gelelim temel ögelerden birisi olan özneye. Cümlede yüklem ile birlikte hareketi yapan veya yüklem ile hakkında bilgi verilen öge nedir? Öznedir. Yani fiil cümlesinde yapan, isim cümlesinde olan öge cümlemizin öznesidir. Unutmuyoruz. Yükleme sorulan kim veya ne sorularının cevabı bize özneyi verecek. Odada galiba teyzesi yatıyor derken burada hemen sorumuzu soruyoruz. Yatan kim? Sorusunun cevabı öznedir. Yani teyzesi sözcüğü burada cümlemizin öznesidir. Adnan Kadir'den dönerken sokakta düşünüyordu cümlesinde ise düşünen kim sorusuna verilen cevap Adnan'dır. Dolayısıyla Adnan sözcüğü cümlemizin öznesidir. İnsan alemde hayal ettiği müddetçe yaşar derken yaşayan kim sorusunun cevabı insan öznedir. O zamanın sahibiydi cümlesinde ise zamanın sahibi kim sorusunun cevabı o sözcüğü özne görevindedir. Evlerin kapılarında kocaman yeşil bronz tokmaklar vardı. Cümlemizde ise var olan ne, ne vardı sorusunun cevabı öznedir. Yani kocaman yeşil bronz tokmaklar. Ben gidiyorum Hidayet, yazacak birçok yazılarım var. Cümlesinde ise ne var sorusunun cevabı öznedir. Yani yazacak birçok yazılarım.
Öznenin cümlede var olması şart değildir. Bu duruma gizli özne adı verilir. Türkçe'de yüklemin çekiminden özne anlaşılabilir. Hemen örnekle somutlaştıralım. Onların başvuracağı her kapıya gitmiş cümlesinde ise giden kim sorusunun cevabı o kişisidir ve cümlede verilmemiştir. Gitmiş yüklemi üçüncü tekil şahıs ile çekimlendiği için burada gidenin kim olduğunu bulabiliriz. Bu da bize cümlemizin gizli öznesini verecektir. Özellikle sanatsal amaçlarla bazen özneyi oluşturan kelimeler arasında başka ögeler girebilir. Bir kadının suya değiyor ayakları mısrasında ise değen sorusunun cevabı öznedir diyebiliriz. Tüm ögeler gibi özneler de sadece tek kelimeden oluşmayabilir, kelime gruplarından da oluşabilir. Örneğin cümlemizdeki gibi köşklerin camlarına çarparak, çamların tepelerinden aşarak kızgın bir kartal mehabetiyle dağların sırtlarından uçan bu sesten ürken bir küme güvercin karşıki çamlıktan havalandı. Havalanan ne sorusunun cevabı altı çizili olan bölümün hepsi nedir? Cümlemizin öznesidir arkadaşlar. Evet, yan ögelere diğer bir videomuzda geçelim. Bunu tekrar edip bununla ilgili en az 10 soru çözerek konumuzu pekiştirmiş olacağız. Yorumlar bölümünde anlamadığınız konuları paylaşabilirsiniz. Bir dahaki videomuzda yan ögelerle devam edeceğiz. Şimdiden görüşmek üzere. Hoşça kalın.